Merhabalar. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İyi akşamlar, iyi akşamlar diliyorum. Öncelikle illüzyon gösterisinde en önemli şey birebir diyaloglu ve gösteri esnasında karşı tarafa o ambiyansı yaşatmak. Bunu yaşatmadan önce size kendime tanıştırmak istiyorum. Benim adım İLLÜZYONİST JONGLOR Talip. Sizlerle de birlikte gösteri esnasında tanışma fırsatı bulacağız. Onun öncesinde en çok sihir yapmayı seven var mı içinizde? Ben en çok sahneye çıkmak istiyorum. Talep eden var mı içinizde? Kimi alalım? Kimi alalım? Önce bayanlardan başlayalım. Dilerseniz sizi alalım. Evet beyefendi, sizden alalım.
Bayan.
Sonra bayanlara geçelim.
Beyefendi.
<laughs> Evet,
Şalvar giydi.
Sakatım, 30 ediyor musun?
isminiz?
Orhan.
Orhan. Orhan Bey ile yapıyoruz ilk önce. Tabii ki yaş grubu olarak biraz daha hani aşağı seviyelere tekamül ediyor ama yaptığımız gösteri içlerinde tabii ki sizlere yönelik biraz daha büyüklerin hoşuna gideceği şovlarımız da olacak. Bunun arasında önce Orhan'la, Orhan kaç yaşındasın?
18.
Harika. Peki Orhan, sen daha önce bir illüzyon gösterisine katılmış mıydın?
Hayır.
Katılmadım. O zaman hep birlikte nasıl bir ambiyans sağladığımızı bir görelim. Şimdi sağ tarafıma geçer misin? Harika. Evet. Şimdi Orhan'la yapmadan önce illüzyon şovumuzu ben önce siz seyircilerimize şu görmüş olduğunuz sihirbazın sihirli defterini göstermek istiyorum. Boş, herhangi bir resim, figür, karakter ve yazı olmayan bir defterimiz var. Bu sihirbazın defteridir ama sihirbaz her zaman size önce bunun gerçekçiliğini kanıtlamaya çalışır. Ondan sonra bu işin püf noktasını açıklar. Doğru mu Orhan?
Doğru.
Harika. O zaman Orhan senle yapalım ilk önce. Şimdi Orhan, benim bu defterimin üzerindeki figürlerden dışında kendinde seçmiş olduğun, yani aklına mesela bir kuş olabilir, bir tavşan olabilir, bir sihirbaz olabilir, bir palyaço olabilir. İstediğim herhangi bir figürü şöyle bir kalem çizeceğim önce havaya. Sopayla. Evet, sihirli sopamızı alıyoruz. Elini alırsın, diğer eline. Diğer eline. Harika. Şimdi arkadaşımız önce resim yapmadan önce ne yapılır? Önce çizim yapılır. Doğru mu? Ressamlar var mı aranızda? Ressamlık okuyan? Yok.
Var var.
Bak güzel. Önce çizim yapılır. Önce ana tema belirlenir. Belirlendikten sonra çizime geçilir. Çizimden sonra boyaya geçilir. Doğru mu?
Evet.
Bunlar 3 sıra haline gider. O zaman önce birinci sıradan başlıyoruz. Kalemini aldı.
Evet.
Birinci sıradan çizmeye başlıyoruz önce.
Tamam.
Şimdi defterin üzerindekine herhangi bir tane, sizler de aynı şekilde. Herkes kalemini yapıyor. Orhan gibi. Parmağıyla. Evet. Aldı eline kalemi. Harika. Şimdi herkes birer tane figür seçip çiziyor şöyle havaya doğru deftere bakarak. Evet.
Harika. Bu bir gülen yüz olabilir, tavşan olabilir, mesela sihirbaz ve asistanı olabilir. Harika. Şimdi herkes eline aldı, sen de alıyorsun şöyle eline yaptığın sihiri. Harika. Bir hokus pokus diyerek sizlerle birlikte atıyoruz buraya yaptığımız sihiri.
Hokus pokus.
Ya arkadaşlar 39 diye bir ses çıktı ya arka taraftan. Ya arkadaşlar 39 demedim ya. Hokus pokus dedik. Neymiş? Hokus pokus. Harika. Şimdi bakalım önce arkadaşımıza göstereyim, sonra size göstereceğim. Harikasın. Bravo. Kocaman bir alkış arkadaşımıza. Bravo. Evet gösteriyoruz neler çizmişler. Ay ay ay. Çadırlar madırlar. Ay gülen yüz. Ah büyücüleri sen çok mu seviyorsun ya? Büyücü çizmişsin. Yanına sihirbaz çizmişsin. Aa Orhan. Felaket bir şey ya bu. Aa. Harika. Tavşanlar, kuşlar şapkalardan çıkıyor. Ay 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 ne güzel olmuş, ne güzel olmuş. Sihirbazın yanında palyaço çizmişsin ya. Evet bir tane de prenses var. Sevgili mi yoksa? Evet bakalım başka neler var. Bakalım bakalım bakalım, harika. Gayet güzel olmuş. Tebrik ediyorum. Şimdi o zaman bunlar biraz sade, renksiz oldu ya. Bunları renklendirmeye hazır mısın?
Evet.
Peki o zaman bir tane hemen herkes fırça yapıyor. Harika. Güzel bir boya fırçası yapıyoruz. Alıyoruz elimize. Şimdi bir tane kova çiziyor herkes önünde, boya kovası. Harika. Daldır. Daldır daldır fırçayı. Evet. Kaldır. Yuvarlak yuvarlak boy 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 başla. Evet yukarıdan aşağı. Harika. Şimdi herkes eline alıyor yaptığı sihiri. Orhan sen de. Şimdi Orhan çok kocaman bir sesle. Alakara malakara der misiniz sizler de?
Alakara malakara.
Ya alabalık makarna diyor hala ya. Ya alabalık makarna demedim ya. Alakara malakara dedim. Evet.
Alakara malakara.
Evet harika. Önce o zaman önce size göstereyim. Artık size de görmenizi istiyorum ve kocaman alkış alıyorum sizlerden. Evet Orhan. Harika bir ressamsın. Sen bölüm değiştir bence. Evet harika.
Öv beni abi.
Rengarenk olmuş vallahi. Harikasınız, süper. Çok teşekkür ediyorum. Kocaman bir alkış Orhan'ın yerine alıyoruz ve yerine başka bir illüzyonist yardımcısı alıyoruz. Evet kimi alalım? Bu sefer siz alabilir miyim hanımefendi? Buyurun. İsminiz? Ezgi Hanım hoş geldiniz. Şimdi Ezgi senden ricam benim komutlarımı dinlemeni istiyorum. Hemen bir sihirli kelime akaraçi makaraçi diyeceksin şöyle.
Akaraç makaraç.
Soyu sopamızı sallayarak akaraçi makaraçi.
Akaraç.
Evet şimdi bakalım ipimiz ne oldu? Aa, harika. Kocaman bir alkış arkadaşımıza ya. Süper. Şimdi bir parmakla çıtlatıyoruz. Bu sefer bunu sizlerle yapıyoruz. Bu sihir bozmasını. Şöyle parmakla çıtlatabilir mi herkes? Pan, pin, pon diyor herkes. Pan, pin, pon. Kocaman alkış kendimize. Bravo. Harika bir sihir bozması yaptık. Harika. Teşekkür ediyorum. Olmuş şimdi. Evet siz alabilir miyim beyefendi? İsminiz? İsminiz neydi acaba? Ahmet. Bülent Bey değil mi?
Şimdi şöyle geçer misiniz Bülent Bey? Evet. Ahmet Bey, pardon. Ahmet Bey, sağ ve sol elinizi uzatır mısınız? Harika. Çok güzel. Gösterir misiniz ellerinizin boş, herhangi bir şey olmadığını? Harika. Şimdi arkadaşlar benim elimde iki tane iskambil kartı var. Bu iskambil kartından gördüğünüz gibi biri sinek yedili, biri karo yedili. Hemen karo yedilimizi sağ tarafa koyuyoruz. Kımıldatmıyorsunuz. Sol tarafa da gördüğünüz sinek yedilimizi koyuyoruz ve şimdi bir sıcaklık hissedeceksiniz. Evet. Harika. Şimdi yavaşça kartları göstereceğim. Ve neler olmuş. Kocaman bir alkış arkadaşımıza. Bravo. Harika. Teşekkür ederim. Yerinize geçebilirsiniz. Çok güzeldi. Şimdi aslında sihirli ipler, sopalar, tüyler, defterler, sihirli taslar yerinden sonra neye geldik? Sihirli ip numarası. Sihirli ip numarası
Hiç gelmeyen var mıydı? Yoktu. Siz alabilirim hanımefendi.
İsminiz? Abidin buyurun. Evet arkadaşlar, bu ne renk görebiliyor musunuz? Gördüğünüz gibi yeşil, yani green. Sarı, yellow. Kırmızı, red.
Red.
Harika. Bunlar gördüğünüz gibi ayrı ayrı ve çok sağlam düğümlerden atılmış ipler. Şimdi arkadaşımız bize bir sihirli kelime söyleyecek. Hokus pokus diyelim.
Dokuz.
Harika. Yani 0, 9, 9, doğru mu? Şimdi bir hokus pokus diyecek. Hemen kızımız üşümesin, kızımızın üstünü kapatalım. Evet. Bakalım. Aa. 3 tane 9 oldu, kız gitti. Gördünüz mü? Kocaman bir alkış arkadaşımıza. Aa. Geri getirelim mi kızımızı? Tamam. Kızımızı hemen getirdik. Aa. Buradaymış. Kocaman bir alkışla uğurluyoruz. Evet, kimi alalım? Gel. Evet, Hasan arıyoruz. Evet arkadaşlar, bu arada yetişkin bir insan günde kaç litre su içebilir biliyor musunuz? 3 diyen, 2 diyen, 2,5 diyen. Evet, doğru cevap 2,5. Kocaman bir alkış alalım kendimize, harikasınız. Şimdi bakalım Hasan bugün herhalde göbeği çok şiş, çok su içmiş. O fazlalıkları bir çıkaralım bakalım.
Evet, boşaltıyoruz suyumuzu. Ha, Hasan. Evet, gel bakalım Hasan şöyle. Ha, atalım göbeğini. Ha. Şimdi hokus pokus bakalım Hasan. Böyle üfle bakalım Hasan. Evet, sulandırıyoruz, sulandırıyoruz. Sıcaktan sulandırıyoruz. Evet, böyle ellerine. Evet. Kocaman alkış arkadaşlar, bravo. Hasan'a kocaman bir alkış alalım. Hasan'ın yerine uğurluyoruz Hasan'cığım, teşekkür ederim. Evet, Hasan çok su içmiş bugün. Fazla suları çıkarttık. Evet. Şimdi bakalım. Evet, hemen yanıma birini alıyorum. Polis gel, polis. Evet. Hoş geldin, isim? İsim? Yiğit. Evet arkadaşlar, Yiğit arkadaşınıza yapıyoruz. Sizler de Yiğit'e yardımcı olmak için herkes bir buzdolabı çizsin bakalım. Evet. Çiziyoruz buzdolabını. Evet. Herkes o buzdolabı üstünde buzluk bölümü var ya, oradan biraz kazıyım bakalım karları. Evet, buzları. Evet. Çok güzel. Herkes alsın eline o buzları, şöyle yakalasın. Benim bardağıma doğru atın bakalım. Hokus pokus diyerek. Hep birlikte all together repeat after me. Hokus pokus. Şimdi hemen sizin attığınız buzluğa biraz bir de su dolduralım ben bardağıma. Şöyle. Ha, çok güzel. Şimdi bakalım. Bir sihirli kelime daha söyleyeceksiniz bana arkadaşlar bu sefer. Evet, sen söyle bakalım. Evet, söyle bakalım. Bir hokus pokus der misin bize? Evet, bakalım mı olmuş mu diye. Evet arkadaşlar, şimdi herkes bir soğuk bir rüzgar üflesin buraya doğru. Evet. Bakalım mı? Bakalım mı? Üfleye bakalım. Ha, çok güzel. Aa, buz olmuş, gördünüz mü? Arkadaşlar suyumuz buza dönüştü, gördünüz mü ya? Aa! Aa! Arkadaşlar suyumuz buz oldu. Aa! Gördünüz mü? Aa, kocaman alkış arkadaşlarınıza, bravo. Aa! Evet, kocaman alkış bu yetmez yahu. Evet, teşekkür ederiz. Geç bakalım.
Alkışladım.
Evet, devam ediyoruz.
Sen mi gelmek istiyorsun? Gel bakalım.
Mıknatıs var amına.
Evet, bu ne renk arkadaşlar? İngilizcesi neydi bunun? Peki bu? Peki bu? Kırmızı, red, yellow ve blue. Hemen şimdi bir akarachi makarachi de bakalım bize. Akarachi makarachi de bakalım. Evet, bakalım mı? Aa! Kocaman bir alkış arkadaşlar, bravo. Evet, şimdi bir bayan alalım. Ya da erkek alalım, pardon. Erkek alalım.
Ben.
Galatasaray, emin misin? Geleceğim mi? Sen mi sen mi?
Yolla yolla.
Sen gel. Evet, şimdi arkadaşlar hemen şöyle torbamızı gösteriyoruz, boş mu diye. Boş değil mi? Evet. Şimdi torbamızı hemen gösterdikten sonra arkadaşlar hemen bir hokus pokus diyecek arkadaşımız bize. Evet. Şimdi söylediğimi tekrar edeceğiz. Sizce tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan? O zaman başlıyoruz. Gıt gıt gıdak. Yumurta sıcak. İnanmazsan gel de bak, bak bakalım. Şöyle kaldıralım bakalım mı? Kocaman alkış arkadaşlar, bravo. Aa. Geri alıyoruz. Evet, harikaydın. Şimdi bakalım neler yapabiliriz.